Selamünaleyküm değerli abiler. Pazar günkü çıkacak kuşlarımızdan 2 hafta önce çıkardığımızın kuşların devamı. Abi bu
Boz dumanlı kirli erkek.
babaları.
Babalar 6 yaşında.
Tamam.
Büyük bir erkek. Ondan sonra onun dişisi nerede? Dişisi bu. Bozkirli dişi.
Evet. Abi bunların altından çıkanları sen uçuruyorsun.
Uçurdum bir tane, oynattım, atmaca vurdu. Çok güzel oynuyorlar. Da bu torunu bunun. Erkeğin torunu.
Tamam.
Anası öldü.
Tamam. Sen bunlardan uçurdun yani.
Uçurdum uçurdum.
Zaten sattığımız 2 hafta önce sattığımız kuşların devamı arkadaşlar.
Boz dumanlı bebekli dişi.
Bu bunların neyi abi?
Bu da bunların yavrularının yavrusu.
Tamam abi. Bu sökük mü abi?
Yok. Bunlar hep çattan indirdim. Daha şimdi bir gün indirdim hepsini.
Tamam abi.
Ondan sonra bu dişi.
Erkeğin aynısı zaten.
Hep zaten hep şuralarında hep aynı. Lekeleri var bak.
Bu da sökük değil abim.
Sökük değil.
Tamam.
Bu yavru da uçacak. Baştan da bekliyor. Böyle ben uçurduydum. Havayı başa geldiydi.
Bu yavru havayı başta.
Kanadı. He.
Tamam abi. Bu da yine hepsi zaten aynı renk, aynı soy.
Aynı.
Devam ediyoruz.
Hep şeyler aynı döşleri. Bu dişi. Bıyıklı perçemli dişi.
Tamam.
Oh gelmiş.
Tamam abim.
Bak bu dişiyi başlattım. Bu da yine aynı pasta.
Bu sökük değil mi abi? Hazır yani.
Bu sökük başladı.
Ama makaslı. Kanat bekliyor.
Yabiklerin içine gitti, gelmedi.
Anladım.
Yabiklerin içinde sonra çattan aldım ben. Bu başlamış hazır.
Abi ne yapıyordu bu?
Kanatları gelecek.
Boz.
Havayı başladı daha. Yeni yeni gelmeye başladıydı.
Tamam.
Yabiklerin içine gitti, gelmedi. Bu da sökük. Bu o erkeğin ilk yavrusu.
Boz dumanlı kirli erkeğin, baba erkeğin ilk yavrusu.
İlk yavrusu. Annesi bozkirliydi.
Tamam abi.
Bu da sökük. Bu da başladıydı da 3-4 seneden beri yatıyor.
Uçurmak isteyen uçurabilir yine.
Ya bu da oynar o. Yine bir dişi daha.
Abi hep deş verdim valla.
Bu da hep havayı başlaydı. Bunu da kestiydim o zaman, ben çatıya attıydım. Kuş çok diye aşağıda uçacak. Ondan sonra boz dumanlı kirliler var.
Asıl kuşlar bunlar bak. Bu erkek.
Bu erkek abi sökük hazır mı?
Bu da bu erkeğin yine şeyi.
Yani hepsi o erkekle o dişiden türeme abi.
Dişiden bir iki tane var da şu en son büyüyen yavrular var. Şu boz dumanlılar onların yavrusu.
Tamam abi.
Onun dişisi de bu yine o da boz dumanlı kirli dişi.
Bunları yine aşağıda ayırırız abi.
Yine ayırırız geçen çatı.
Çatıdan aşağı inelim. Arabanın içinde yine bir ayırırız. Abi hep dişim vermiş bu hayvan ya.
Dişi de var, erkek de var, karışık. Çatı olduğu için hiç bakmıyorum.
Abi bunların metrajları falan nasıl? Taklaları, sefer sayıları.
Abi bir tane uçurdum, çok güzeldi bak. Şurada başladıydı. Onu atmaca vurdu. Onun kanadını kuyruğunu kestim. Çok güzel gelmeleri vardı. O kadar sert kuşlar değil ama. Bak şu dişiyi başlattıydım. Bunu atmaca vurdu. Çok güzel oynuyordu. İstersen bunu da götürebiliriz.
Abi bu kalsın, bu bizde heder olur.
Yani bu sakatlı makatlı yok da.
Yok sakatlığından değil de o bizde heder olur.
Güzel.
Yazık günah.
Güzel.
Yazık günah.
Bunlar zaten benim kendi kuşlarım burada.
Tamam abi bu kadar.
Bu arada aşağıda da var daha.
Tamam abi aşağıya da çekeriz.
Aşağıda da var. Beyaz dişi.
Evet. Abiler kuşların devamı.
Bunu uçurdum ben geçen sene.
Beyaz dişimiz.
Çok çok güzel oynuyordu. Paçalar maçalar on numara.
Abi bizim
Söküktür bu dişi.
yani abilerimizi memnun etsin.
Rüzgar var, istersen bırakayım.
Yok yok abi.
Rüzgar var.
Rüzgar çok önemli değil. Zaten senin buradan daha önce kuş verdiğimiz yerler memnun kaldı.
Bak. Bu erkeğe bu yukarıda yeni yeni indirmeye başladı. Dumanlı erkek. Bunun eş. Bunun yavrusu da var, beyaz yavru. Bu erkek de başlıyor. Aslında uçurduk da. Çok rüzgar var.
Gerek yok abi ya. Bu beyaz ne yapıyordu abi?
Beyaz dişi 4 yaşında bak. Ta o karşı soyutların oradan atıp tabutelin altına girmeye başladıydı. Yavrusunu da uçurdum ben bunun. Yavrusu da güzel oynuyordu. Onu kaybettim.
Alan ister uçursun ister altından uçursun. Haksız mıyım?
Uçmaz bu. Zaten ayağını kesti mi fırlar gider bu.
Yani uçurmak isteyen varsa da uçursun abi.
Yani sökük, erkeğe de sökük onu.
Erkeğe de uçurabilirler, dişiyi de uçurabilirler. Problem yok.
Aha, hazır yavrusu var zaten.
Bu abim.
Aha yavrusu. Daha hiç havaya vermedim.
He, ikisinin yavrusu.
He. Yavrukların altındaydı.
Tamam abim.
İndirdim bunu da yukarıda. Onların altına da yabani yavrusu çektim bak. Büyüttüler.
He, gördüm abi gördüm.
Büyüttüler orada. Bu kızı yanar döner dişi de havayı başla.
Havayı başla yanar döner dişimiz.
Kızıl.
Tamam.
Paçalarında beyazlıkları var.
Zaten beyazdan çıktığı belli.
He.
Evet abim.
Bozdumanlı takkalı geçen sen geldiğinde uçurduydum ya havada.
He, bozdumanı takkalı, bozdumanı perçemlerin aynısı. Sattığım kuşun
Aynısı. Bulutta yırtıyordu kendini.
Muhammed abiye verdiğimiz kuşun aynısı abi.
Bir huyu var şeref çatıya düştü, çattan zor iniyor. O yüzden veriyorum.
Abi o zaman sıkıntı.
Yoksa
Tamam abi, onu da ver.
şu, onun kardeşi de var.
Kardeşinin rengi ne abi?
O da aynı bozdumanlı takka perçem akkuyruk bu. Akkuyruk perçemli. İkisi kardeş zaten aynı.
Tamam abi. O da mı sökük abi?
O da daha takla yeni çevirdi.
Tamam abim. O ne abim?
Bu dişi var. Bu dişi yakalama. Başlarını bekliyordu. Ben kendim uçuracaktım. Bu dişiyi de vereceğim.
Yavaş. Tamam. Yine abimiz alsın uçursun.
Alan kişi uçursun bunu.
Alan kişi uçursun.
Yakaladım da çok alçağa geliyordu. Kanatlarını atmıştı. Ben de bıraktım öylece kaldı.
Bu kadar mı abim?
Göz bunlar da vereceğim.
Hangileri abi onlar?
Şurada.
Abi o beyaz bizde kalır. O beyazı hani biz sana şöyle söyleyeyim. Onun biraz tüyü tüstü sıkıntı.
Bu erkeğe uçuruyordum ben. Bu çok, çok güzel bu kuş.
İlk geldiğimde de almadıydım ya bu erkeği. Takkalı.
Bunun annesi o yukarıda gökkırganat dişi var ya.
Tamam abi.
O dişinin yavrusu.
Tamam abi.
Taklaya döndü bak. Bunu uçursunlar çok büyük oynar bu kuş.
Tamam abi.
Alan kişi bunu kesin uçursun.
Tamamdır abi.
Zaten bundan geri dönerlerse.
Abi Allah nasip ederse kuşları pazar günü akşam çıkartacağız. Herkesin işi gücü rast gelsin. Pazar günü görüşmek üzere abiler. Serkan abi demek istediğin bir şey var mı? Hani bu kuşlara alacak olan abilerimize. Hani abi kuşlar da niye verdiğini bir söyle.
Vallahi alsın uçursunlar bak.
Hani bazı abilerimiz belki.
Dükkanın bir tanesini boşaltıyoruz. O yüzden kuşları yukarıdaydı. Dükkanın içindeydi gördün zaten.
Aynen abi.
Oradan boşalttığım için veriyorum ben.
Tamamdır.
Zaten bozkirliler, bozdumanlı kirliler hep aynı soy.
Zaten anne babayı da verdin yani.
Evet.
Beyazların da anne babasını, yanar dönerin de anne babası burada.
Aynı.
Abiler pazar günü saat 9'da görüşmek üzere. İşiniz gücünüz rast gelsin değerli abiler.